Evet, çene eklemindeki bozukluklar doğrudan doğruya bölgesel çene eklemini aldığımız zaman çene eklemi ilginç bir eklem. Orada maketi de vardı ama şöyle bir şey buldum şurada. Şimdi şurada şu çene eklemi, şu alt tarafı kemik, mandibula dediğimiz oynayan kısım, şu alt taraf. İkisi beraber hareket ediyor. Bununla şu kafa kemiği hemen kulağın önünde, hemen yarım santimetre önünde çene ekleminin boşluğu var. Şunun üzerinde şöyle bir şapka var. Eklemin içinde. Ve bu şapka ağız açılırken önce dönüyor, sonra hop ileri doğru hareket ediyor. Hop, hareket böyledir. Ağzı açarken burası önce biraz döner, sonra daha çok açtım, ileri doğru hareket eder. Kaparken hop birlikte gider. Bazen ne olur? Bir dişi sıklık, eklemde bozukluk var. Bu şapka, birlikte hareket etmesi gereken şapka öne doğru kayar. Öne doğru kayınca ağzımı açacağım zaman biraz onun tak, şapka içine doğru girer. Ağzını öyle açar insanlar. Böylece ağzı açarken klak klak ses gelmeye başlar. Biz buna redüksiyonlu çene eklemi bozukluğu diyoruz. Yani şapka yerine giriyor, ağzını öyle açabiliyorsun. İlk bulgular. Daha sonra bir süre sonra bu şapka ileri doğru gider ve ağzını açmaya çalıştığı zaman şapkayı öne doğru iter. Alta doğru girip birlikte hareket etmesi lazım ya. Şapka önde. Kovboy şapkası. Eklem öne doğru gidemez. O zaman artık çene açmada kısıtlıklar olur. Burada da kimisi ağrılıdır, kimisi ağrısızdır ama işte burada baktığımız zaman buranın iyi hareket edemediğini görürüz. Basit bir manevra ittirip aşağı doğru yerleştirivermek, buradaki uyumu düzenlemek, bir sürü şey var. Ama çene eklemi bozukluklarını biz genellikle o yüzden de bir kasa ait olan bozukluklar. Bu şuradaki kaslara ait kasılmaya o uyum dedik ya. O sinir sisteminin uyumunun tamamlanmasına ait bozukluklar. Eklem işine ait bozukluklar. Ki eklem işine ait olan bozuklukların en önemlisi bu işte. Şapkanın, o eklemin, çene eklemi üzerindeki birlikte hareket eden şapka, dizdeki menisküs gibi o şapkanın bozukluğuyla ilgili olan bozukluklar. Romatizma gibi, kireçlenme gibi eklem kakırdağını ve eklem içindeki o yapıyı bozan rahatsızlıklar, özellikle işte o romatizmal hastalıklar ya da tümörler ya da kırıklar ya da iltihaplar. Bütün bunların hepsi çene eklemi bozukluklarıdır ve muayene ile anlaşılabilirler. O yüzden çene eklemi bozukluklarını kabaca sınıflandırarak kassal mı, fonksiyonel mi, organik mi ve organikse kemiğe mi bağlı, iltihaba, mikroba mı bağlı, kıkırdağa mı bağlı, şapkaya mı bağlı anlayabilmek lazım. Bütün bunların hepsi bir başlık altında toplanır. Çene eklemi bozuklukları başlığı altında.